Merhabalar değerli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerinizdedir umarım. Bugün endekste geride kalmış hisse senetleri, yani endekse göre geride kalmış hisse senetlerini inceleyeceğiz. Benim normalde bir 10-15 tane çıkıyordu ama eleyerek geldim. Yani çok eleme yaparak geldim. Sadece grafiksel olarak hani endeksin gerisinde kalmış ve grafiksel olarak hoşuma giden hisse senetlerini sizlerle değerlendireceğiz. O zaman hadi çok fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Sonrasında birkaç konu var değineceğim. Onlara da değinip videoyu bitireceğim değerli dostlar. Şimdi benim için endeksin gerisinde kalan bir firma var ki yine işte bir ara Şekerbank'ta dediğim o 200 günlük tutulması aslında haftalıkta IEYHO'da, aylıkta da baktığınız zaman yine bir 200 günlük tutulması bizleri karşılıyor Işıklar Enerji Holding'de. IEYHO'nun ama şöyle bir durumu var. Zaten şuradan bir trend attığınız zaman bir yol göreceksiniz aslında. Şuradan baktığınız zaman aslında şurada bir trend var ve bu trendin dahilinde giden bir IEYHO var. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. IEYHO aslında kuruşluk hisse senetleri için birazcık korkarım ama IEYHO'da kuruşluk hisseler için şunu söyleyeyim o zaman ki buradan yorum yapalım. Yani işte böyle kuruşluk hisselerde 1 liranın üzerine bir hareket görürsek ve 1 liranın üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa o hisse senedinin ben ilerleyen süreçlerinin iyi olacağını düşünmekteyim. O yüzden kuruşluk hisselerde genelde 1 lira bandının takibinde fayda var diye düşünmekteyim. O yüzden benim skalamda birinci sırayı IEYHO alıyor. 200 günlük yine tutulması var IEYHO'da. Şimdi bir diğer, bu arada IEYHO'yu alma sebeplerimden bir tanesi enerji firması olması. Şimdi Işıklar Enerji Holding olması, yani bir enerji kavramının olması benim için değerli yapıyor. Gelelim ikinci sıraya. Aslında 1 ile 2'yi işte bu hisse senediyle karıştırıyor biliyorum. Yani ikisi de benim için eşit durumda. MOBTL iletişim grafiksel olarak aslında halka arzdan sonra neredeyse, yani halka arzları ele aldığımız zaman çok hareket etmedi. Zaten endeksin de gerisinde kaldı MOBTL.
Ben Mobil TL'nin de grafik olarak yapıya baktığınız zaman aslında bir harekete gebe bir grafiğe hakim olduğunu ama tabii ki hareketin yönünü belirleyecek belirli oluşumlar, takas gibi, şirket haberleri gibi haberleri de görürsek ben MOB TL'nin güzel noktalara gidebileceğini düşünmekteyim ki şu grafik yapısı bence harekete gebe bir grafik yapısı. O yüzden ben MOB TL'yi de ikinci sıraya yazıyorum. Grafik yapısı olarak hoş gözüküyor. O yüzden MOB TL benim için ikinci sıraya geldi. Bir diğer hisse senedi aslında şununla gitmek istiyorum. Bunu 3 demek biraz zor ama yine de dikkatimi çeken hisse senetlerinden bir tanesi. Gürsel. Şimdi Gürsel'in halka arzı 906 rakamı. Buradan bir %30'luk bir hareket, sonrasında büyük bir geri çekilme. Neredeyse 11 lira, sonra 7,5 liralar seviyesine gelmiş durumda Gürsel. Ben Gürsel'in ilerleyen süreçlerde güzel bir grafik oluşturması halinde güzel hareketler yapabileceğini düşünmekteyim. Şu an için oluşturulma evresindedir diye düşünüyorum. Yani şu grafik yapısı birazcık daha oluşturma evresinde gidiyor diye düşünüyorum. 50 günlük hareketli ortalamanın yine üzerinde kalmaya çalışan bir Gürsel var. Ben Gürsel'in şu 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde güçlü duruşlar sergilemesi halinde güzel görüntüleri görebileceğimizi düşünüyorum. Gürsel için 3 veya 4 diyebilirim. Şu an için Gürsel de benim grafiksel olarak endeksin gerisinde kalmış hisse senetleri arasında yerini alıyor değerli dostlarım. Şimdi birkaç hisse senedi var. Benim dikkatimi çeken Batı Söke Çimento. Batı Söke Çimento endeksin gerisinde kalmış. Grafiksel olarak da keza öyle. Gerisinde kalmış bir hisse senedi. Altta bir 200 günlük hareketli ortalama var. Birazcık uzak durumda. 1.85 seviyelerinde. Burayı takip ederek, yani bu 200 günlük hareketli ortalama direnç olan 50 güçlü bir direnç bu arada 50 günlük hareketli ortalama şu anda ki zaten üzerinde çok da bir hareket kabiliyeti yapamamış. Yani üzerinde kalıcı olamamış ama 50 günlük hareketli ortalamanın da güçlü bir direnç kabul edip takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Batı Söke Çimento için 200 günlük hareketli ortalama benim için hala güçlü bir destek konumunda. O yüzden bunu 5'e yazabilirim.
Sadece geride kalan grafiksel olarak da hoş duran bir yapısı var. O yüzden Batı Söke Çimento'yu da sadece 200 günlük yakın takiple 5. sıraya koyuyorum değerli dostlarım. Şimdi genel olarak hani 5 hisse senedi ve 5'i de güzel olduğunu düşündüğüm hisse senetlerinden de. Ha bu arada Arzum 5, 4 tane saydım sanırım. Bir diğeri de Arzum, 4 ile 5 arasında ikisini koyuyorum bu arada. Yani Arzum da keza halka arzından sonra, hani onu da inceleyeyim bu arada, çok böyle baştan savma gibi olmasın. Arzum da halka arzından sonra bir %50'lik %60'lık hareketten sonra çok büyük bir geri çekilme yapıyor. Halka arzı 17 liralar, şu anda 16 liralarda işlem görüyor ama şu görüntüyle yeni halka arzları kıyasladığımız zaman çok geride olduğunu düşünmekteyim. Endeksin de zaten gerisinde kaldı. O yüzden 4 ile 5 Batı Söke ve Arzum arasında paylaştırılabilir değerli dostlar. Ben endeksin gerisinde kalan hisse senetleri için konuştuğum için şu andaki grafiksel olarak beğendiklerimi sizlerle de paylaştım. Tabii ki bunlar hani benim özellikle takip ettiğim hisse senetleri değil. Sadece endeksin gerisinde kaldıklarını düşündüğüm hisse senetleri. Şimdi gelelim bugünkü önemli bir konuya. Biliyorsunuz ben Instagram üzerinden şöyle bir paylaşım yapmıştım. Demiştim ki bir talep toplumu yaratıldı ki bu dünya üzerinde böyle oldu. Bir talep toplumu yaratıldı. Keynesyen modellere göre ki şu anda dünyada bu hakim. Her talep kendi arzını yaratır mantığıyla şu anda ev, konut gibi sektörde bir talep yığılması görmekteyiz ki bu talep yığılması çok ağır bir şekilde gitmekte. Fiyatlar uçmuş durumda ve dün Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki büyük bir projemiz var ve bu proje inşaat sektörüne bir can suyu olacak şeklinde. Bu güzel bir açıklama. En azından bir arzı görmeye başlayacağız. Bu bence değerli bir haber. Burayı takip etmekte fayda var. Bunun yanında ben sektör olarak baktığım zaman gayrimenkul sektörleri ve çimento sektörlerinin yakinen takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Yani bu iki sektörün de yakinen takip edilmesinde fayda var. Hala geride kalmış inşaat, yani gayrimenkul sektörü olarak söyleyeyim. Hala geride kalmış bir gayrimenkul sektörü var. Hala geride kalmış da bir çimento sektörü var. O yüzden ben bu sektörleri yakinen takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. En azından geride kalmışları takip etmekte fayda var diye düşünüyorum ki zaten Akçansa'nın getirdiği bilanço Bence gayet güzel bir bilançoydu. Gayet hoş bir bilanço getirdi. O yüzden inşaat sektörüne de bir can suyu olacağını düşünmekteyim ben bu gelen haberlerin değerli dostlar. O yüzden bu piyasada en azından geride kaldıklarını düşündüğünüz gayrimenkul şirketlerini takip etmekte fayda var ki benim zaten favorim Emlak Konut. Kimisi beğenmiyor olabilir Emlak Konut ama ben çok beğendiğim bir hisse senedi. Hissenin belirli bir yapısı var ve belirli bir düzeni olduğu için çok böyle trade kısmında küçük yatırımcı çok yapamıyor. O yüzden de birazcık korkuyor o hisse senedinden. Çok gitmediğini düşünüyor vesaire. Ama Emlak Konut'un ben bu rakamları yine önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu rakamları çok da hak etmediğini düşünüyorum. Son kez endeks için bir yorum yapacağım. Endeks 2684 bandını denemeye çalıştı. Yani ona yakın bir rakama gitti ama o direnci kıramadı. Şu anda da yurt dışında bir kar realizasyonu var. Kar realizasyonu önümüzdeki belki 1-2 gün görebiliriz. Hani böyle bir durum yaşayabiliriz ama yine söylüyorum, yani grafiksel olarak yine bahsedeceğim bundan. Haftalıkta haftalığını açtığım zaman 22 günlük hareketli ortalama kırılmadığı sürece bence endekste bir problem yok. Ama 22 günlük hareketli ortalama eğer ki kırılırsa birazcık sıkıntı çekebiliriz. O da 50 günlük hareketli ortalamaya ki 50 günlük hareketli ortalama, yani şurasının aslında hesaplanırsa ben 50 günlük hareketli ortalamanın da böyle 2160 seviyelerine doğru geleceğini düşünmekteyim. Hani o seviyelere doğru ilerleyeceğini düşünmekteyim 50 günlük hareketli ortalamanın. O yüzden şimdi kısada baktığımız zaman 22 günlük hareketli ortalama bizim için hala değerli bir hem trend desteği hem de güçlü bir destek konumunda 22 günlük hareketli ortalama. Yani şu anki görüntü çok kötü değil ama arada kar realizasyonları görebiliriz. Yarın eğer ki bu 2680 bandı, 84, küsuratı, 87 artık o rakamların <clears throat> denenip kırılması ve üzerinde bu hafta kapanış yapabilirsek bence güzel şeyler görebiliriz ilerleyen süreçlerde. Ama bugün yarın, yani çarşamba perşembenin iyi takip edilmesi gerektiğini düşünmekteyim ki bu bandın kırılması gerekiyor. O yüzden ufak tefek kar realizasyonları yine görebiliriz. Burada paniklememeniz gerekiyor. Elinizdeki malları kaptırmamaya çalışın.
Eğer uzun vadeciyseniz bir korkunuz olmasın. Yani bu günlük hareketlerden, günlük düzeltme hareketlerinden korkmayın. Ama dediğim gibi kısa vadeciyseniz yine de temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Çarşamba, perşembe günleri değerli dostlarım. Videonun sonuna geldik. Umarım güzel bir <clears throat> video olmuştur. Kusura bakmayın. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi haftalar diliyorum değerli dostlar.